Herkese selam arkadaşlar. Bu videomuzda da sizlere kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son görünüm sekmesinde kalmıştık. Görünüm ve yardım seçeneklerinden bahsedeceğim size. Aynı şekilde şekil biçiminde de var. Şimdi görünümden bahsedelim. Görünüm aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi sunumumuzun hemen şurada ekle menüsünden yeni bir slide ekliyorum. Şu şekilde yeni slaytlarımı ekliyorum ve sunularımı da ekliyorum. Bu şekilde kavramlardan da ileriki videolarımızdan bahsedeceğiz. Görünüm seçeneğinde normal ve ana hat. Bu şekilde adı üstünde görünüm, yani nasıl bir şekilde biz slaytlarımızı, sunumlarımızı göstermek istiyoruz. O şekilde gösteriyor. Bu şekilde arka planı gri tonlamalı bir şekilde de yapabiliriz. Hatta burada renkli bir şekilde de görünüm elde edebiliriz arkadaşlar. Buradan slide sıralayıcısı var. Slaytlarımızı bu şekilde toplu bir şekilde görüntüleyebilmekteyiz. Buradan slaytlarımızın yerlerini, numaralarını değiştirebiliyoruz. Notlar arasında notlar ekleyebiliriz. Buraya PowerPoint yazıyorum. Burada bir not bıraktım. Bu şekilde notlarımızı bırakabiliriz. Yazı tiplerimizi değiştirebiliriz. Örneğin tüm başlıklar aynı stilde olabilir. Başlık ve içerik yerleşimlerini düzenleyebiliriz, denetleyebiliriz. Slaytlara otomatik olarak logo ve grafikler ekleyebiliyoruz asıl slaytla. Hemen bu şekilde kılavuz çizgileri var. Şöyle nokta nokta görmüş olduğunuz gibi kılavuz çizgileri ekleyebiliriz bu menüde. Onun haricinde kılavuzlar var. Bu şekilde kılavuzları da aktif hale getirebiliriz. Yakınlaştırma seçeneğimiz var. Bu şekilde yakınlaştırabiliyoruz. Ama tabii ki de CTRL ve mouse'umuzun topuyla da yakınlaştırıp uzaklaştırabiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Onun haricinde pencereye sığdırabiliyoruz. Bu şekilde eski haline geri getirmek için. Yeni penceremiz var. Yeni penceremiz elde edebiliriz. Yeni pencere getirebiliriz ve CTRL Z ile kısa yol eski haline geri getirme yapabiliriz. Bu şekilde şöyle eğitim yazalım. Görünüm sekmesi de bu şekilde aslında. Yardım seçeneğinde Microsoft'a yani PowerPoint'e bir geri bildirim gönderebiliyoruz çevrimiçi olarak. Burada hangi probleminiz varsa, sorununuz neyse bu şekilde Microsoft ekibine bildirebilirsiniz. Yenilikler gönderebiliriz. İsteklerimizi ve önerilerimizi gönderebiliriz diyorum ve bu videomuzda burada noktalıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.